Kayıplara karışan Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'e ilişkin yakalama operasyonu devam ediyor. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bugün çok önemli detaylar yaşandı. Biz şu anda Tiran'da, Arnavutluğun başkenti Tiran'da İl Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyiz. Bugün Arnavutluk Emniyeti ile birlikte Türk polisi büyük bir operasyon gerçekleştirdi. Özer'in kaldığı ev tespit edildi ve kaldığı eve baskın düzenlendi. İki kişi gözaltına alındı ve gözaltına alınan kişilerin şu anda bulunduğumuz noktadaki İl Emniyet Müdürlüğü'nde sorgulanma işlemleri devam ediyor. İfade alım işlemlerinde şu anda Türk Emniyet ekiplerinin de içeride olduğunu ifade edelim. Operasyonun detaylarına geri döneceksek eğer, yakalanan iki kişiden birisi özellikle çok önemli. Çünkü Faruk Fatih Özer bilindiği üzere salı gece yarısı saat sıfır sıfır sularında Arnavutluğun başkenti Tiran'a iniş yaptı. Ve orada havalimanında onu karşılayan iki kişi vardı. İşte o iki kişiden birisi bugün yakalandı. E, havalimanında oradaki gümrük yetkililerine bilgilerini veren kişiydi. Ona şoförlük eden kişiydi. Onu alıp Tiran'daki bir otele yerleştirdi. kırk sekiz saatlik bir otel geçmişinin ardından alıp onu kendi evine getirdi. İşte bu kişi yakalandı. Sorgulanması şu anda devam ediyor. İl Emniyet Müdürlüğü'nde eşiyle birlikte gözaltına alındığını ifade edelim. Büyük bir operasyon gerçekleştirildi ancak yakalanma esnasında, baskın düzenlendiği esnada içeride Faruk Fatih Özer yoktu ve aynı zamanda havalimanında onu karşılayan diğer kişi de yanında değildi. Evde iki kişi vardı. Dediğimiz gibi Arnavutluk'ta, Tiran'da onu havalimanından alıp otele yerleştiren ve aynı zamanda otelden alıp evine getiren, evinde barındıran kişi gözaltına alındı. Ve şu anda Arnavutluk'ta, Tiran'da İl Emniyet Müdürlüğü'nde ifadesi alınıyor. İfadelerin alımından sonra aslında her şeyin netleşeceğini ifade edelim. Kendisiyle birlikte eşi de şu anda gözaltında ve şu anda Türk Emniyet ekipleri sorgulama esnasında onlar da dahil oldu. Onlar da ifade alım işlemlerinde Arnavutluk polisine eşlik ediyor. Ancak şunu da ifade edelim. Baskın düzenlendi dedik, kaldığı eve, şoförün evine baskın düzenlendi ancak operasyon henüz bitmiş değil. Operasyon devam ediyor. Faruk Fatih Özer'in e, gitmesinin olası olduğu bazı noktalar var. Yanındaki arkadaşıyla birlikte gittiği bazı noktalar var. İşte o noktalarda tespit edildi. Operasyon devam ediyor. Büyük bir operasyon yapılıyor. Ancak ilk nokta onu taşıyan, ona yardımcı olan, ona yol gösteren kişilerden birinin eviydi ve o eve baskın düzenlendi. İki kişi gözaltına alındı. Dediğimiz gibi ona eşlik eden şoförü ve eşi gözaltına alındı. Operasyon Arnavutluğun başkenti Tiran'da devam ediyor ve bugün aslında bu operasyonun sonuçlanması da bekleniyor. Yaklaşık birkaç saat içerisinde e, net bir şekilde aslında her şeyi öğreneceğimizi de ifade edelim ve sözü merkeze bırakalım.